Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, Game of Daniel kanalıma abone olmayı unutmayınız, like atmayı unutmayınız, yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Facebook ve Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayınız. Arkadaşlar, bugün Pamukkale'deyiz. Dün otelde dans şeyi vardı. Onu gösterdim. Dinlendik. Yoldan çok yorgunduk. O yüzden otele girdik. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar, fazla çekemeyeceğim çünkü
7 adımda bir
yerler ıslak olduğu için
sıraya giriyorsun, 7 metrede bir bağlıyorsun.
Yerler ıslak olduğu için arkadaşlar, şöyle işte bir kısa video çekeyim dedim. Tamam, bir dakika, 2 dakika olsun. Arkadaşlar, şurada ada var gördüğünüz gibi. Adayı görüyor musunuz bilemiyorum.
Abi takmıyorlarsa bağlara da normal periyodik bu şeyi.
Arkadaşlar, şöyle işte Pamukkale. Ne bileyim arkadaşlar, çok fazla çekemeyeceğim. Gördüğünüz gibi.
Ya da şey Kendi şeylerine
Şurası şey. Böyle ırmağa benzeyen bir şey arkadaşlar. Böyle upuzun gidiyor.
Kendi
Arkadaşlar, yukarıdaki dağlarda kar yağıyor. Nedense. Güneye doğru bak.
Doğal bir oluşum. Bence
Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Bu kadar işte. Daha fazla video çekmek isterdim sizinle. Evet ama işte ayaklar işte böyle şey yapıyor. O yüzden
3 tane hani 7'şer metre aralarla 3 tane bağ
bay bay arkadaşlar.
Nasıl istersen.
Gördüğünüz gibi sonra sizinle daha
Evet.
videolar çekeceğim mesela şurası. Şurası böyle. Ya, arkadaşlar işte Game of Daniel kanalı arkadaşlar bak, Game of Daniel kanalına abone olmayı unutmayınız. Like etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Facebook, Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayınız. Bay bay.